Diyelim ki narsistten ayrıldınız. Narsistten siz ayrıldınız. Çünkü narsistin ayrılabilme kapasitesi yoktur. O ayrılıkları sadece kısa veda olarak diye düşünür ama vedalaşma gibi bir düşüncesi de yoktur. Vedalaşamaz, sadece gider, bir müddet yok olur, sonra tekrar gelir. O yüzden narsistten ayrılabilme kapasitesi kurbana aittir. Ne zaman kurban fark edecek? O zaman narsistten, hatta toksik de aynıdır. Toksikten de ayrılacak. Ayrıldıktan sonra tabii ki belli bir üzülme süresi geçecek. Çünkü ona love bombing, yani aşk bombardımanı yaşattığında beyinde belli kimyasallar, dopaminler falan tavan yapmıştı. Ama şimdi ayrıldı, belli bir yas süreci lazım. Bu yas sürecinde defalarca belki narsist saçma sapan mesajlarla dönüş yapmaya çalışacaktır. Unutmayın, özlediği için dönüş yapmaya çalışmayacak. Sadece acaba sömürebileceğim başka bir şeyler daha var mı diye size dönmeye çalışacak. Eğer ayrılabildiyseniz bu büyük bir başarı. Ve eğer sonrasında mesajlara veya telefonlara cevap vermezseniz en büyük başarı da geldi. Ve üçüncü başarı, en önemlisi yeniden başlamak. Dimdik bir şekilde ayakta durarak ve hayatınızı kendi avucunuzun içine alarak. O yüzden narsistlerden ve toksiklerden uzak durun.